Örtü gruplarımızı tanıtmaya devam ediyoruz. Sıradaki ürünümüz Mellissa Kordon üç parça yatak odası takımı. İsterseniz ürünümüzün detaylarına yakından bakalım. Evet, ürünümüz üç parçadan oluşuyor. üç renk alternatifiyle şu anda görmüş olduğunuz rengi, serili olan rengi, cappuccino rengi, gold rengi. Hemen evet sehpamızın üzerinde evet diğer örtümüzü göstermek istiyorum. Bakın bunu hem e, komodin üzerinde hem de sehpaların üzerinde hem yatak odası dedik ama hem yatak odasında hem de salon takımımızın içerisinde rahatlıkla kullanabileceğiniz gösterişli ürünler. Tül üzerine bakın Fransız dantel detaylarının, güpür detaylarının geçtiği, yer aldığı harika gösterişli ürünler olmuş. İki adet komodin örtümüz var otuza kırk beş santim ebatlarında. Bir de şifonyer örtümüz var otuza doksan beş santim ebatlarında. Ama dediğim gibi bunu masa ortasına runner olarak da kullanabilirsiniz aslında çok amaçlı olarak. Ürünümüzün burada yer alan gri rengi, bir de krem rengi de stoklarımızda mevcut. Evet, Mellissa kordon takımımızı beğendiysek eğer Türkiye içerisinden ve yurt dışından olmak üzere D M'den iletişim numaralarından çeyizdiyar nokta com adresinden siparişlerinizi verebilirsiniz.